Neredesin Pango?
Yeni rap aritmetiğim Koralev gibi flow dizili. Grandmaster rap rozeti. Bu denizi Titanic bile geçemez. Eser her yandan fır.
Paran yoksa kaçın ek, saygı yoksa kaçın ek. Babanızda saygısızlık bu, abinizde disrespect. Duyduğumuz tek şey bu oyuna saygı. Relaxım hep, bunun için gün sayarım. Birkaç
Bugün değil asla. Çocuk üşütürsün kafanı çünkü saltak Alaska. Rockstar içip gelir hasta. Sikimde değil gerisi, benimle ol.
Strestical, I the best, the full şah basical. Ayar ayar. Arzum bir yalanın yok olmasıdır.
Büyüdükçe arar. Tükürüp sok karnına kadar hayatım 3 gün kalsın. Bir gün bakarsın belki de gezinmek.
Boşluğa hayaller kur, şarkılar söyle, metinler yaz. Siyahtan ağaçlar çiz, çiçekler kokla, resimler yap. Utanması.